Ana pembenin çiçekleri geldi. Gel gel gel. Abim gel sana güzel bir çiçek vereyim ha, siftah olsun ha. Beş yeterli. Sağ ol canım, Allah razı olsun. Gel gel. Gel Pepe'nin çiçeğine gel. Çiçeğin tazesi burada anam. Gel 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 gel.
Anladınız değil mi beni? Siz pembeyi korkutacaksınız. O sırada Ferhat gelecek. Siz numaradan dayak yiyeceksiniz. Sonra da tabanları yağlayıp yallah kaçacaksınız.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Yapabilirsiniz değil mi?
Ayıp ettin koçum.
Ay.
Ay.
Bizim işimiz bu.
Yalnız çok korkutmayın hanım ha. Yani korkutun da yani çok korkutmayın.
<laughs>
Şahanım korkma sen ya.
Sen kendine bak.
Buyurun paranızı. Paylaşırsınız, tamam mı?
Gel gel gel. Gel abim gel gel gel. Bak anama kasıpatım var, karanfilim var, papatyam var.
Ee? Bırak şimdi onları.
Ay.
Paraları versen bize.
Anam paraları siz vereceksiniz. Ben de size çiçek vereceğim. Hayatınızda abicim ilk defa mı alışverişe çıkarsınız?
Peki sen hayatında ilk defa mı soyuluyorsun?
Ee, e, tamam abi tabii çıkartıyorum.
Çıkart paraları.
Yeter ki kıymayın bana. Daha gençliğimin bağrındayım ha. Daha yirmi yedi yaşındayım anam. Ağladım başındayım.
Sus be kadın. Biz arkadaş ait bırakmayız. Öldüreceğiz seni.
Anam. Ay anam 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 ay.
Sıra sende Ferhat. Fırla! Fırla! Koş! Aslanım benim be.
Aslanım benim. Ay, Ferhat. Aslan Ferhat'ım oğlum. Ferhat oğlum vur onları, haydi oğlum de. Kurtar beni Ferhat. Kurtar oğlum.
Sen hiç meraklanma Pembe abla. Siyah kuşak karate sahibi bir insanım ben.
Ha.
Vur! Vur! Hey maşallah. Malkoçoğlu gibi fırladı be. Amma tarihi film izlemiş ha bu.
Ejder stili.
Haydi oğlum haydi yap onları. Aslan Ferhat'ım benim ha.
Kurban olayım vurma abi. Bize tiksen etme abi. Vurma abi.
Kalkın lan. Geçin şöyle. Geç.
Vur oğlum vur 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 ha.
Şimdi size meşhur uçan tekmemi atacağım.
Haydi haydi yap oğlum haydi yap. Vur aslanım benim vur vur.
Abi yapma abi.
Vur.
Aferin Ferhat.
Aferin Ferhat, aferin Ferhat.
Aslanım benim be.
Anam göbeğim gitti. Ay.
Pembe abla.
Ay.
Pembe abla. Pembe abla.
Kız ana!
Pembe abla iyi misin?
Pembe.
Pembe abla. Pembe abla.
Pembe.
Kaldır.
Pembe.
Pembe abla iyi misin?
Kız ana!
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya?
Kalk.
Pembe abla.
Kaldır. Kaldır. A- araba.
Pembe abla kaldır kaldır Sultan.
Taşıyalım arabaya.
Ne yaptın be? Ya kaldırın.
Kaldır kaldır. Kaldır arabaya taşıyalım kaldır. Kaldır Sultan.
Sultan her yerim ağrıyor kafam. Her yerim ağrıyor kızım.
Ya kız ana bir şeyin yok ya.
Kızım nasıl bir şey olmasın?
Doğru.
Merdivenlerden düşürdü o karı oğlan, ben öleceğim sandım.
Ferhat.
<laughs> Ailenizin doktoru Gudik geldi.
Geldi yine.
Sen hiç meraklanmayasın teyze. Neden? Çünkü bu muhteşem emsalsiz
Çünkü ne?
Ay yapma be.
et kafanın ağrısını acısını çekip alacak.
Allah sen Allah kahretmesin seni ha.
Ah. Vurma. Ah.
Kafamın ağrıdığına mı yanayım anam? Kocam prikotu rezil etti ona mı yanayım ha?
Tamam tamam.
Çekil ulan şuradan defol git.
Katil şoför.
Hadi lan.
Ya yine mi geldin Ferhat ya?
He, he, pe, pe, pembe ablası gel.
Pembe abla. Çok özür dilerim. Vallahi kazayla oldu Pembe abla ya.
He. Ulan sen ne yapar? Yapar öldürürsün beni gene lan sen. He, ay, bu Gudik mutfakta tabanca var getir onu buraya. Avlayacağım bunu şimdi. Ha. Dur ulan kaçma.
Ya bırak ya.
Kaçma.